Ben de kitabı.
Hangi kitabı?
Bu kitabı al. Bu.
Dur tamam, Emir okusun.
Aa, okumadın.
Neden?
Sen oku.
Ama Emir de çok güzel okuyor.
Okumadın. Bebek gibi okuyor. Zaten o bebek, bebek okumadı. Bebek okumadı.
Ama çok güzel okuyor. Oku bakayım Emir. Oku bakayım.
Emir okumadı.
Emir dur bir saniye bir saniye dur.
Okumadın.
Emir oku bakayım. Emir oku bakayım oğlum. Emir ablayı oku hadi. Ha, oku bakayım.
Kitap olsa okudu.
Ay oğlum hasta olmuş. Ahsen kardeşin sana okuyor çok güzel. Kardeşin çok güzel okuyor. Ay o ne Emir? Gel gel gel. Hı. Hadi. Hadi babaya kitap oku. Oku bakayım. Oku. Evet. Ablaya da oku. Aferin oğluma. Bak ne güzel okuyor.
Hiç güzel okumuyor.
Ay çok güzel okuyor ama. <laughs>
Hiç güzel okumuyor.
Ama bağırmana gerek yok ki, ben seni duyuyorum. Bak Emir gülüyor, sen bağırıyorsun. <laughs> Şey, sen okumayı biliyor musun? Hadi oku bakalım. Hadi getir, getir oku bakalım. <laughs> Oku bakayım. Sen, sen de mi bebek gibi okuyorsun? Sen hadi büyük gibi oku bakalım. Büyük gibi oku. Büyük, büyükler gibi. Anlat bakalım.
Güzel güzel.
Kaçtı. Emir. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.